Selamlar arkadaşlar. Elektrikli araçlar hakkında e, bilgilerimizi sizinle paylaşıyoruz. Şimdi elektrikli araca nasıl bakıyorum? Yani satın alma babında bu. Bana yaklaşıyor mu, uzaklaşıyor mu? Tabii ki incelemeler sonucunda bu belli olacak. Şimdi son inceleme, incelemelerde arkadaşlar şunlar var. Ee, elektrikli araçlarda sorun olan durumları inceliyoruz. Ee, manyetik alan sorunu var arkadaşlar. Değişen bir manyetik alan var. Bu değişen manyetik alan insan vücuduna etkileri var. Tabii böyle olunca e, ne kadar etkiliyor bilmiyoruz. Yani bu manyetik alanı üreten motor arkadaşlar. Dolayısıyla bu batarya üretiyor bu alanı. Kuvvetli bir alan üretiyor ve bu sürücüye yakınsa daha çok etkiliyor. Tabii bu etki e, etki neye bağlı? Neye bağlı? İlk önce süreye bağlı. Sonra senin aracı, aracı kullan, kullanış biçimine bağlı. Yani sen araçla yirmi ile gidiyorsan farklı bir etki, yüz yirmi ile gidiyorsan farklı, iki yüz ile gidiyorsan farklı bir etki görürsün. Niye? İşte oradaki manyetik alan ne kadar çok gaz veriyorsan o kadar çok alan üretiyorsun. Ve bu alan ne kadar sürekli? Yani sen bu on dakika gidiyorsun, arabayı kapatıyor mu yoksa iki üç saat boyunca yolda mı gidiyorsun? Kaç kilometre yapıyorsun işte günde, yılda? Bu da önemli. Hepsi bunların önemli. Bu manyetik alan e, ne yapar insana? E, ne yapmaz demeyelim. Çünkü bunların etkileri sonradan belli oluyor. Yani yirmi sene, otuz sene sonra bu etkiler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hemen böyle e, bak ben aldım bana bir şey olmuyor dememeli. Peki bunun bundan kurtulmak için bir şey var mı? Bir e, hani yöntem var mı? Yöntem yok arkadaşım. Yani ya o bataryayı açacaksın, o zaman kurtulursun. Ya da bu motoru kendinden uzaklaştıracaksın. Mesela bu e, motor ön tekerleklerde değil arka tekerleklerde olursa daha iyi olur. Yani motoru kendinden uzaklaştırırsan bu alandan daha az etkileniyorsun. Yani ciddi bir şekilde arkadaşlar bu uzaklık etkiliyor. Ne kadar uzaksa o kadar iyi oluyor manyetik alana karşı. Peki manyetik alan dokulara zarar veriyor mu? Yani tabii değişen manyetik alandan bahsediyoruz arkadaşlar burada. Sürekli değişen bir alan var. Yani ispatlanmış pek bir şey yok arkadaşlar. Yani e, şimdi bunu on sene yirmi sene kullanıp insanların üzerinde test edeceksin bu aracı. Ondan sonra bir sonuca o zaman varacaksın. Yani on sene yirmi sene geçecek bu elektrikli araçlar, o kullanıcılar o zaman bir şey oluyor mu olmuyor mu buna bakacaksın. O da işte bir soru işareti. Yani biz şu an test ediliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Tabii bunu kötü amaçlı söylemiyorum. Yani bir şey olacak demiyorum. Yani çok ciddi bir manyetik alan üretiliyor orada. Yani şöyle yapıyor adamlar. Ben diyor bunu alanı ölçen bir şey aldım diyor. Bir şey alet aldım diyor. Gidiyor onu ölçmeye çalışıyor. Yani vites yok bunda arkadaşım. Vites yok bunda. Bunda vites yok. Dolayısıyla alan nasıl oluşuyor? Sen onu gaza bastığın zaman o motor tahrike başlıyor. Ondan sonra tahrike başladıktan sonra o alan oluşmaya başlıyor. Yani sen onunla yüz otuzla yüz seksenle giderken o alanı ölçeceksin ve o motorun yanında ölçeceksin. Alan nedir ne değildir o zaman bir şeyler görürsün. Evet. Ee, şimdi bu şekilde bir manyetik alan sıkıntısı var. Ee, içeriğini bilmiyoruz. Bu Covid aşısı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bu sürpriz bir şey. Sonradan ne, nasıl etkileyecek, ne kadar etkileyecek bunları bilemiyoruz. Tabii bu manyetik alan olayı arkadaşlar bu ışıma gibi değil. Yani cep telefonlarındaki gibi değil yani onu da söyleyeyim. Işıma tarzında değil. Bu farklı bir elektrik alanı. Manyetik alanı üretiyor. Ee, o şekilde sürekli elektrik alanı değiştirerekten tahrik veriyorlar. Manyetik alan değişiyor. Manyetik alan değişerekten tahrik veriyor. İşte bu e, manyetik alanın değişimin hızı senin arabayla gideceğin hızı belirliyor. Yani çok hızlı değiştirirsen bu manyetik alanı daha çok hızlı gidiyorsun o arabayla. İşte o gaz pedalı belirliyor bunu. Neyse orayı geçelim. Şimdi batarya sorununa gelelim arkadaşlar. Bataryada ne yaptılar? Yani daha güvenli batarya yapıyor dedik Tesla. Yani no, ne çıktı? Tamam yaptık. Ama e, garantide bunu göremiyoruz. Yani verdiği garantide bunu ben göremiyorum. Yani garanti vermiş Türkiye'ye yüz altmış bin kilometre kardeşim. Bu batarya daha güvenliyse, daha uzun ömürlüyse sen buna beş yüz bin kilometre garanti vermen lazım. yüz altmış bin kilometre değil. Bu bir dezavantaj. Ha, şimdi e, Tesla'nın bataryası öldüğü zaman ne oluyor demiştik. İşte yetmiş seksen kilowatt batarya için gidiyorsun. Yenileme yaptırıyorsun. beş yüz bin veriyorsun. TOGG'un bataryası ölünce ne oluyor demiştik. O da bir nokta bir milyon veriyormuşum. Ben duyduğumu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum da var. E, TOGG yeni bir batarya veriyor. Yine diyelim yüz doksan bin garantisi var o bataryanın. Yine bir yüz doksan bin garanti veriyor. Tesla e, yeni bir batarya vermiyor. Yani beş yüz bin liranı alıyor ya, yeni bir batarya vermiyor. O yüz doksan bin garantiyi de vermiyor Tesla. Yani garantisini seksen bine düşürüyormuş arkadaşlar. Öyle seksen bin, altmış bin o civara düşüyor. Kardeşim ben o beş yüz bin T L'yi verdikten sonra altmış seksen bin lira garanti benim işime yaramaz ki. Zaten yeni, yenilemiyor. TOGG yeniliyor. Tesla yenilemiyor. Tamir edip veriyormuş. O beş yüz bin lira tamir parası alıyormuş. E nerede kaldı o zaman? Batarya öldüğü zaman E sen o zaman e, bir milyon bir buçuk milyon arası masraf çıkacak bana. Yani bir milyondan fazla çıkacak yeni batarya için konuşuyorum. Yani orada on beş on altı tane hücre var arkadaşlar. O hücrelerin diyelim bir tanesi öldü. Bir tanesinde bozukluk oldu. Bir de şöyle bir şey var. O hücreleri seri bağlarsan kardeşim, atıyorum bir volta ulaşıyorsun. İşte o hücrelerin biri öldüğü zaman bu sefer diğer hücrelerin de çalışmasını engelliyor. Anlatabiliyor muyum? Diğer hücreleri de bozuyor. Bu sefer komple sistem bozuluyor. Onun için bunlar zaten çalışma prensipleri belli. Dolum yapmaya göre çalışıyor. Ne kadar doldurduysan o kadar bunun içinde tepkime oluyor. O kadar ömrü azalıyor. Ancak olur da içinden bir tanesi o paketlerin anormal bir şekilde ömrü kısalırsa diğer bütününü de etkiliyor. Anlatabiliyor muyum? O gücü veremiyor. Yani belli bir voltajda olması gerekiyor. O voltajın altına düşürürse, kendini kapatırsa zaten diğerleri de gidiyor. Yani bir şekilde şunu demeye çalışıyorum. Yani o bir tane batarya diğerlerini etkiliyor. Yani paralel bağlı değilse, seri bağlıysa diğerlerini de etkiliyor. Bütün sistemi de etkiliyor. Batarya ölmüş deniliyor. Ama sen götürüyorsun bunu, yenisini de değiştiriyorsun. beş yüz bin lira para alıyor. Ondan sonra diyor seksen bin kilometre garanti, yetmiş bin kilometre. Niye böyle diyor? Çünkü diğerleri de arıza çıkaracak arkadaşlar. Bunlar doluma bağlı. Atıyorum üç yüz dolum, altı yüz dolum sonra ölüyor bunlar yavaş yavaş. Yani performansları yavaş yavaş azalıyor. E şimdi sen e, performansı azalıyorsa bunun üç yüz beş yüz dolumda azalıyorsa e, bir noktada bir noktada ölecek demek bu. Hadi diyelim sen onun yenisini taktın. O hızlı ölen bir tanesini değiştirdin. Yeni beş yüz bin lira aldın. E bu sefer kırk elli bin kilometre sonra diğeri de ölecek kardeşim. Bu sefer diğeri ölecek. Orada on altı tane ihtimal var. on altıdan biri gitme ihtimali yüksek. Bu sefer bir tanesini yaptın diyelim. Diğer on beşten biri gidecek. Yani kırk elli bin sonra bir daha sorun çıkacak. Yani bizim burada demek istediğimiz şu. Kardeşim doğru düzgün garantilerle gelin karşımıza. Garantisi yok, osu yok, busu yok. Dandik iş yapıyorsun. Ondan sonra işte yüz, yüz altmış bin garanti vermiş. E şimdi ben onu eskitirsem, bir daha yenilemeye kalkarsam alacak benden dört yüz beş yüz bin para. Bu sefer diyecek ki altmış bin garanti veriyor. Kardeşim dalga mı geçiyorsun benimle? Yani onun için şu an elektrikli araç almak mantıklı değil. Niye mantıklı değil? Abi iki yüz binde bozulduğunu varsay. Yani iki yüz binde bozulduğunu varsay yenisinin yerine koymak bir milyon bu bataryanın. bir milyon T L. Yani sen şimdi e, Mazotlu bir araç alsan, iki yüz bin kilometre gitsen, ha bozulacak araba demezsin. Yani bozulsa bile yetmiş seksen bin liraya motor yaptırıyorsun komple. Ha, bozulmaz da. Yani düzgün kullandıktan sonra benim şu an aracım yüz seksen binde daha sıfır gibi. Niye? on bin kilometrede bakımını yapıyorum da ondan. Bakımını yapıyorsan araç beş yüz bin kilometre gider ve onun da motorunu yaparsın. O beş yüzden daha üste gider. Ben size söyleyeyim. Yani, e, üreticiler on beş binde değiştirin diyor. on beş binde değil de siz on binde yağını değiştiriyorsanız ve taksiye bir kişi biniyorsan, yani bu ne demek? Yani ticari değilse, sürekli yük atmıyorsan, yani üç beş kişi birden gitmiyorsan, dağ tepe üç beş kişi böyle gitmiyorsan, tek kişi biniyorsan çoğunlukta ve on beş binde değil on binde kaliteli yağ, kaliteli filtre kullanıyorsan zaten bu aracın ömrü altı yüz bin, kafadan altı yüz bin. Ha ben on beş binde servisi on beş bin yazıyor, ben on beş binde bakım yapacağım diyorsan yine üç yüz dört yüz bin gider. Yine gider. Ha ben on beş binde yapacağım. Köy yoluna gideceğim, tozlu yollarda gideceğim, üç kişi beş kişi gideceğim, arkasına ağırlık da atacağım dersen arkadaşım, o zaman iki yüz bine kadar ne yazık ki yüz elli iki yüz arasında nalları dikersin de ticari olarak kullanırsan nalları dikersin. İlk önce tozlu pis yollarda gitmeyeceksin. O zaman gidiyorsan bakımlarını çok erken alacaksın. Çünkü, çünkü en büyük düşman toz, pis, kir. Çünkü buradaki içindeki yağ arkadaşlar, e, içindeki yağ havaya açılıyor. Orada bir filtre var. O pislik o filtreden geçince, ilerleyince motorun içine giriyor. Yağ kalınlaştırıyor ve yağın özelliğini bozuluyor. Onun için sen ne yapacaksın? Hızlıca bakım yapacaksın. on beş binde değil yedi binde bakım yapacaksın. Öyle köy yollarında kullanıyorsan. İşte adam alıyor Volkswagen aracı diyor. Çok kaliteli. E işte ticari araç vuruyor vuruyor. yüz otuz binde bir bakıyorsun motor yaptırmaya gidiyor. İnşaatta, çamurda, pislikte araç her, her gün. yüz otuz binde motor yiyor. Tabii ki yer. Ama hani düzgün kullanırsan sen bunu arkadaşım beş yüz bin. E şimdi ben beş yüz bin burada görüyorsam öbür tarafta iki yüz binde bana bir milyonluk masraf çıkartacaksa, yani biri beş yüz binde yüz bin liralık masraf çıkarıyor şu an motor yaptırmak. Biri batarya değiştirmek iki yüz binde bir milyon. Ya dört yüz bine gelince onun da motoru gider. Bu sefer ona da ekstra bir, hani sadece bataryası değil motoru da gider. Ee, öbüründe mazotlu da benzinli de yok ki. Batarya yok. Giderse motoru gider. Zaten elektriklinin motoruyla normalin motoru dört yüz beş yüz bin. Hepsinin ömrü o kadar. E şimdi şu şekilde baktığımız zaman batarya çok büyük bir maliyet çıkaracak. Sonradan çıkaracak bunu. Dolayısıyla garanti sonrasında çıkaracağı kesin. E, doğru düzgün bir garanti verilmiyor. Garanti, e, değişim yapıldıktan sonra bile Doğru düzgün hiçbir garantisi yok arkadaşlar. Yani ilk başta verilen garanti yüz altmış bin, yüz doksan bin zaten iyi değil. Kötü bir garanti. Yani dört yüz beş yüz bin vermeleri gerekiyor. Ama onu vermedikleri için kötü bir garanti. E sonrasında ne yapıyorsun? Yarım yamalak tamir yapıp geri vereceksin. Olmaz öyle şey. O zaman arkadaşlar içten yanmalı, mazotlu, benzinli araçlara devam edeceğiz. Herkese iyi günler.